Anne orada kocaman kamyon da
Ya hayır, bence içine girip içinden görek.
Neyi?
bisikletin var.
Çimenin.
Tamam şurada oturalım, siz içine girin işte.
Nasıl içine? Biz oraya kadar gidebilecek miyiz?
Yürüyüş yapmayalım mı şöyle?
Oradan dolaşalım.
Hadi dolaşalım.
Bisikleti elimde götürüyor
Herkese merhaba. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bugün yirmi dokuz Ekim. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı. Kutlu olsun. Değil mi Devoş?
Evet. Gösteride giydiğim kıyafeti giydim.
Wow. Evet, izindeyiz.
Kafamızda izin.
Şimdi bir sahil etkinlik alanına geldik bizim Maltepe. Burada SOLOTÜRK gösterisi var. Cuma'dan beri hazırlık yapıyorlar. Birkaç kere de sahile denk geldik böyle prova uçuşlarına. Biraz yarım saat sonra falan gösteri olacak inşallah. Onu izlemeye geldik sahile.
Sayın Maltepe'ler hoş geldiniz, sefa verdiniz. Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümü kutlu olsun. Daha nice yıllara inşallah Osmanlı Mehteran Derneği olarak huzurunuza çıktık. Maltepe'deyiz. Saygılarımızı sunuyoruz. Sizlerle güzel bir muhabbet geçireceğiz inşallah. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, aşk ile sev milleti, kahret vatan düşmanını, çeksin o melun zilleti. Her şey muzaffer.
Dillerde tekbir Allahu Ekber. Deryada olsa her şey muzaffer. Dillerde tekbir Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ordumuz olsun daim muzaffer.
Ses evet.
F on altı gösterisini sunacağım.
Murat
Binbaşım burada milyonlar izliyor. Buradaki coşkuyu duymaya hazır mısın?
Dönüp gelecek şimdi.
Üstümüzden gelsin.
Pilot konuşuyor.
Aa, bu uçan, uçan süren kişi mi konuşuyor?
Evet, pilot konuşuyor.
Pilot Bey. Selamünaleyküm.
Amin.
Geliyor. Şurada şurada.
Aa, geliyor.
Bak orada. Türk'üm diyene. Türk'üm diyene. Hazırız. Geliyor.
Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır.
Yapandır.
Ve şimdi görevlerini en iyi yapanlar geliyor. Gecenin en karanlık olduğu yerde, güneşin en parlak olduğu zamanda, göklerimizin koruyucusu, Türk Hava Kuvvetleri'nin göz bebeği, Solo Türk geliyor. Gecenin rüzgarla dansı. İşte gücün somutlaşmış ifadesi.
Ters gidiyor.
İşte Türk'ün gökyüzündeki sesi. İşte Solo Türk.
Ters döndü resmen.
Helal olsun be.
Abi bir imza. Tepeye çıkıyor, iniyor, yükselecek şimdi birazdan. İzle bak. Geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor. Şurada bak.
Geliyor.
Bir çılgın Türk gerek.
Bir tanesi oradan elli tanesi orada.
İşte o çılgın Türk. Sol. Dünyadaki en yavaş H on altı izlerken şehrimiz kobra hareketiyle sallanacak.
Kobra diyor ona.
Kobra hareketi.
Kobra. Yılan hareket. Piu.
Geliyor bak şurada. Şu iki ağacın arasında.
Kobra geliyor.
Çok birden yükseliyor. Görünmüyor yani.
Anne ben buna bakamam. Anne bu ne? Anne kobra böyle yürüyor ya.
Bak dönüyor. Bu hareketi herkes yapamıyormuş.
Anne kobra böyle yürüyor ya. O yüzden o da öyle gidiyor.
Evet.
Yamuk gidiyor. Mesin baba.
Ne kadar yükseldiğine bak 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 bak. Nereye gitti?
Fakat otuz bin beygirlik motoruyla uçsuz bucaksız gökyüzü.
otuz bin beygir mi?
Evet.
otuz bin beygir mi? Bismillahirrahmanirrahim. Lan araba gibi gidiyor.
Nasıl dönüyor gördün mü Salih?
Uçaklar böyle düşüyor zaten.
Salih poposunu sallıyor.
Drift atıyor bana.
Neva da video çekiyor yavrum.
Ya çekemiyorum ya güneşten.
Evet aynen. O kadar kalabalık ki şuraya bakar mısınız? Zaten alan dolu. Tekrar gelecek. O kadar kalabalık ki şu ağaçların üstünden geçiyor da biz biraz açık alana gidelim dedik. Şuraya bakar mısınız? Oo, köprünün üstüne bakar mısınız? Köprüye bak.
Ben, ben de oradayım.
Her yer dolu.
Tamam şu an dur geliyorum.
Sahil şeridi full dolu zaten. Etkinlik alanı dolu. Herkese çarşamba gününden merhaba. Ben bugün sonunda başardım. Kaç, kaçamak yaptım. Spora geldim. Serhat bugün evden çalışıyor. Çarşamba günleri evde oluyor. Kaç haftadır bir niyetleniyordum. Nema'yı bırakabilirim çarşamba günü diye. Baktım fırsat bu fırsat. Herkesin keyfi yerinde. En iyisi ben dedim. Spora gideyim. İşte öyle geldim. Üçte çıktım. Saat beş, iki saat falan işte kendime ayırmış oldum.
Ay iyi rahatladım ya. Dün de çok eğlendik. Videoyu orada birden kapatmış oldum. Çünkü çok kalabalıktı. Birden nasıl çıkacağımızı bilemedik. Hatta çıkışta da bayağı bir trafikte kaldık. Ama çok güzeldi. Bayağı çocukların da etkilendiği bir gün oldu yani. Ben bile çok etkilendim. Şu saçlarımı da var ya protesto edeceğim. Boyamayacağım en sonunda. Böyle beyaz haliyle bırakacağım. Platin rengi. <laughs> Aslında aklımdan geçmiyor değil ama bir cesaret edemiyorum yani. Bırakmam lazım. Böyle bırakınca da çok bakımsız gözükecek. Şu an bile mesela çok şey yapıyor da. Kutu boyam var aslında evde. Kendim boyuyorum ama şey bir renk açık almışım. Dikkat etmemiştim. İki kutu birden aldım. Diğeri e, kahveymiş. Ben normalde koyu kahve alıyorum. Bir de pigment olarak açık. Bu organikti herhalde. Garnier'in yeşil olan kutusunu almıştım büyük. Böyle şey oluyor. Açık renge boyayınca biraz mesela ben koyu kahve kullanıyorum. Kahveye boyayınca böyle iki üç yıkamadan sonra böyle yeşilimsi bir renk oluyor. Böyle farklı tonda gözüküyor. O yüzden bir tane koyu alacağım. Onun da e, büyük kutuyu da komple boyarım diyorum. Belki bir ton açık yapar saçımı. Öyle kullanırım diye düşünüyorum. Neyse çok uzattım. Salih'i alacağım. Yarım saatim var. Bir burada BİM var hemen. Bu arada şeyden bahsetmedim size. Ay arabada da tripod yok. Bu şu ön gözüne koydum. Direksiyondan gözükmüyor. Dün evi ilaçlattık biz. Ya bu iki haftadır evde böyle sarı bir şöyle çok büyük değil. Ama hamam böceğine benzettim ben. Çok sık rastlamadım ilk başta. Önemsemedim. Hani kapıdan falan giriyordur diye. Ama en son mutfakta da görünce ilaçlatalım dedim. Dün işte evi ilaçlattık. O yüzden de bayağı bir dışarıda kaldık. Sabah kahvaltıya çıkmıştık aslında ta. Böyle bir koşturmacalı oldu. Çocukları falan çıkarttık evden. Çünkü ilaçlayınca hemen çocuklar olmaması gerekiyormuş. Kuşumuzu bile komşuya bıraktık yani öyle söyleyeyim. Eve de iki gün dokunma dedi. Süpürme silme yapma dedi. Birazcık ev dandini. O yüzden evden kendimi attım, iyi oldu. Böyle yerler falan gözüme batıyor. Ama ilacın etkisini göstermesi için süpürgeliklere falan her yere sıktı çünkü. Orada iyice kuruması gerekiyormuş. Kalması gerekiyormuş. Öyle yani bir de ilaçlattık evi yani. Öyle bir durum var. Burada trafik var. Hemen şurada market de. Kaza mı oldu acaba? Niye böyle bir yerde trafik var? Anlamadım.
Bundan almadık bundan. Ben annesi almıştım.
Gün batımının güzelliği. Salih'cim. Salih'e bir çıktı aldık. Kırtasiyeye uğradık.
Yarın matematik sınavım var.
Ya yarın matematik sınavı.
Çalışmam lazım.
Bugün de ne vardı?
Türkçe.
Türkçe sınavı vardı. Nasıl geçti?
İyi geçti. doksan doksan beş metre.
Şimdi öğretmen çıktı göndermiş de. Onları aldık. Hadi bakalım. Şuradan malzemeleri de alalım. Çantan çok ağır değil mi? Arabamıza bak. Al, bunu çantana koysana Salih'ciğim. Elimize karışmaz. Salih niye abuk subuk sesler <laughs> çıkarıyorsun?
Ama çok ağır.
Bunu çantana koysaydın keşke yavrum.
Elimde tutacağım.
Ha, o zaman elini al. E beslenmeyi almamışsın.
Beslenmemi alacağım.
Beslenmeni al. Çantası çok dolu. Bu sene dolaplar olmadığı için dolaplarını kullanamıyorlar.
Çantam yakışıklı.
Beslenme çantam çok camın orada bak. Arkasının bu taraftaki kapıdan bak. Bak şurada gel gel. Ben alayım tamam. Bak şurada.
Ha, alsana.
Haydi bakalım. Ha kapı kapalı. Hadi gidelim. Hemen aldıklarımızı yerleştireceğim. Küçük bir alışveriş yaptım. Çocuklar okula içecek böyle götürüyorlar. Neva limonata götürüyor. Salih de bunlardan seviyor. Böyle değişiklik olsun dedim. Bu sefer böyle aldım. Çikolata krizleri çok bu ara. O yüzden bu çikolatadan aldım. Kendime yeşil çay aldım.
Anne yeni şeyimi göster.
Efendim. Heh, Neva'ya da kalemler gelmişti böyle. Neva'ya da kalem aldım.
Pembe var mıydı ya?
Pembe vardı ama pembe o geçen aldık ki sana. Bu da mor olsun dedim. Neva kitap sınavından sadece iki tane hata yapmış. O yüzden
Anne ben varken neden görmüyorsun? Ben seçerim.
bir dahakine beraber gideriz. Bak sana şey de aldım. Biskolata. Çocuklara ıvır zıvır. Salih kendine cips aldı. O sınav haftası ya biraz kendini şey yapıyor. Ha bisküvi aldık. Bu tava ekmeğini ben çok seviyorum Bim'in. Onu aldım.
Beni de alın.
<laughs> Heh, en önemlisi pirinç için gittim.
Yanında beni satıyorlar.
Yarın kuru fasulye pilav yapmayı düşünüyorum. Pirinç aldım. Şu domatesten güzel gözüktü gözüme. Domates aldım. Bir tane süt aldım. Biraz limon. Biraz da ceviz. Neva böyle cevizi çok seviyor. Kırıp kırıp yemeyi çok seviyor. Bu kadardı. Ha, bir tane de hazır pizza aldım. Çocuklar bunu yiyecekler. Aslında yemek var ama lahana sarmam var birazcık. Biraz tarhanam var. Yetmez diye, yemeği de yetiştiremem diye çocuklara pizza aldım. Onlar seviyorlar zaten. Biz yatma saatine geldik bile. Akşam keyifler yapıldı. Yemeğimizi yedikten sonra çay falan da içtik. Sonra Neva uyudu. Salih bu sene biraz geç uyuyor. Matematik çalıştı babasıyla. Ve günü kapatıyoruz. Salih de uyuyacak şimdi. Ben de büyük ihtimal Salih'le bayılıyorum genelde. <laughs> Ben de uyuyorum ondan sonra. Geç saate kadar duramıyorum yani. Öyle günü bitireceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> İyi geceler sana.